Arkturusluların 5 boyutlu kristal ızgarayı onarmasına yardım edin. Daniel Scranton tarafından kanallanan 9 boyutlu Arkturus Konseyi. Selamlar. Biz Arkturus Konseyi'yiz. Hepinizle bağlantı kurmak için sabırsızlanıyoruz. Uyanmış olan sizlerin bir süredir birlikte yaratmakta olduğumuz kristal ızgaraya girmenin bir yolunu arıyoruz. Bunu kendimiz için deneyimlemeyi çok isterdik. Ancak 9. boyut varlıkları olarak 5. boyuta ait bir şeyi gerçekten deneyimlemek bizim için bir meydan okumadır. Hepinizin yaşadığı deneyime sahip olmak ve yardım etmek istiyoruz. Ve bu nedenle bu iletiyi alan birçoğunuzu işe alma sürecindeyiz. Astral planda buluştuğumuzda işe alım adımınızı size veriyoruz. Ve büyük çoğunluk teklifimizi kabul etti. Şimdi çoğunuzun astral seyahatlerinizi hatırlamadığınızı anlıyoruz. Bu nedenle işe alındığınıza ve teklifimizi kabul ettiğinize dair bu bilgiyi ve buradaki kanal aracılığıyla size onay veriyoruz. Şimdi dördüncü boyut bedenlerinizde bilinçli ve uyanıkken bu teklifi gözden geçirelim. İstediğimiz şey bilinçli uyanıklık halindeki titreşiminizi sizin aracılığınızla 5. boyut kristal ızgara hakkında daha fazla öğrenebilmemiz ve bazı onarımlar yapmamıza yardımcı olacak kadar yeterince yükseğe çıkaracak gönüllülerdir. Henüz uyanmamış olan ve çok yakın bir gelecekte uyanmalarına yardımcı olacak enerjiler için bu kristal enerji ızgarasına güvenen nüfusa ulaşmak için bu zamanda onarımlara ihtiyaç vardır. Sizden tek ihtiyacımız oturmanız ve titreşiminizi yükseltmeye ve kendinizi bize ve bilincimizi açarken aynı zamanda dünya üzerinde sahip olduğunuz 5. boyutlu kristal ızgaraya bağlantınızı hissetmeye niyet etmektir. Bu daveti reddeden çok az kişi yüksek boyutlu varlıklardan yardım almadan bu ızgara üzerinde çalışma arzusuyla bunu yaptı. Tüm titreşimlere, tüm enerjilere, tüm frekanslara erişiminiz olduğunu biliyoruz ve ızgarayı kendilerinin tamir etme mücadelesini üstlenmek isteyenlere alkışlıyoruz. Ayrıca bazılarınız için diğer varlıkların enerjilerine izin vermenin travmayı tetikleyebileceğini anlıyoruz.
Şimdi hala bu daveti kabul etme veya reddetme seçeneğiniz var. Ve yine anlıyoruz sizi. Hiç de ısrarcı olmak istemiyoruz. Kimseyi bir şeye zorlamak istemeyiz. Bu nedenle davetiye açık kalır ve bizimle çalışmak isteyenler hemen başlayabilir. Biz Arkturus Konseyi'yiz ve sizinle bağlantı kurmaktan keyif aldık.